Uzun dikenli deniz kestanesi ile ilgili başlattığımız, dört beş yıl önce başlattığımız çalışmalarımız devam ediyor. Ee, aslında Silifke'den, e, Narlıkuyu'dan e, bu tarafa doğru e, Aydıncık, e, Anamur'a kadar çok yoğun uzun dikenli deniz kestaneleri vardı. Ama bugün e, hem e, av baskısı, insanlar bunu topluyorlar artık, bu, e, bunu tüketmeye başladılar. Hem de e, çevresel e, stres, e, stres faktörlerinden kaynaklı bugün deniz, uzun dikenli e, deniz kestaneleri artık eskisi kadar yok. Ee, aslında deniz kestanelerinin burada olmaması e, şöyle bir sorun da yaratıyor. Deniz kestaneleri aslında burada fonksiyonel bir rol üstlenmişti. Ee, birçok sünger ve mercan türü için aslında alan açıyordu. Bu türün yok olması da, e, azalması da aslında bizim için e, e, kötü bir şey olarak değerlendiriyoruz. İyi bir noktada değerlendirmiyoruz. Sebebi de şu, uzun dikenli deniz kestanelerinin gerçekten Akdeniz'de ilk geldiğinde evet çok sayısını arttırdı ama daha sonra da önemli fonksiyonlar üstlenmişti. Bu anlamda da azalmasını da inceliyoruz. Neden azalıyorlar diye. Nerelerde hala kalıntı, relik olarak varlar. Bunların da saha taramasını yapıyoruz.
Kuadrat yöntemiyle yaptığımız e, geçmişteki çalışmalarda e, birim alanda e, otuza yakın e, deniz kestanesi e, tespit ederken bugün e, çok geniş alanlarda bir ya da iki bireyle karşılaşıyoruz. Bu da ciddi bir e, türde popülasyonda azalmanın işareti.
E, bu alanda dalış yapıyoruz. Biyoçeşitliliği inceliyoruz e, Mersin Üniversitesi olarak. E, bu alandaki biyoçeşitlilik ve zenginlik hakkında farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Aslan balığı e, benim doktora tezim.
Araştırmanızı.
Aslan balığı ilk çalışmaya başladığımız iki bin on dört iki bin on altı bantlarında oldukça fazlaydı. Yoğunluk olarak da çok artmışlardı. E, biliyorsunuz zehirli oldukları için tehlike arz ediyorlardı. Ama bu son iki yıldır aslan balığının sayısında ciddi bir azalma var. Bunların birbirine bağlantılı olduğunu düşünebiliriz. Aslında uzun dikenli deniz kestanesinde bulunan e, kardinal balıklarıyla daha çok aslan balıkları besleniyordu. Uzun dikenli deniz kestanesinin azalmasına da bağlı olabilir. E, biz inceliyoruz şu an. Aslan balığı neden azaldı? Uzun dikenli e, deniz kestanesi neden azaldı? E, dalışlarımıza devam ediyoruz. Dalışlarda onları takip ediyoruz. İlk yaptığımız dalışlarda çok yoğun bir oranda aslan balığı ve uzun dikenli deniz kestanesine rastlarken şu an alanda, büyük alanlarda bir tane görürsek fotoğraflayıp tespit ediyoruz.
Tamam abi göstereyim. Evet. Bana bakalım hocam. Evet. Atilla abi makine takıldı.
Tamam.
Evet, şöyle. Dikkat edin. İçinde kırdık, o yüzden bunu böyle getirdik. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, otuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi tane.